Hepinize selamlar dostlar. Ark Ultimate Survivor'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yepyeni yaratıkları inceleyeceğiz. Gün geçtikçe yeni canlılar spam edilmeye başlıyor. Yani insanlar bunu keşfediyor ve gelip ben de bunu sizlere sunuyorum. Mesela örnek olarak burada gördüğünüz canlıların her birini spamlayabiliyorsunuz. Yine aynı şekilde açıklama kısmına ekleyeceğim. İnceleyeceğimiz canlıları ekleyeceğim. Şimdi Griffin geldi, Maewing de geldi. Griffin bugün keşfettik kodunu. Önce Maewing'i deneyeceğim çünkü çok fazla merak eden vardı. seksen seviye olanı deneyelim. Maewing Saddle'ı sanırım spamlanmaz. Yine de denesem mi acaba? Hadi deneyelim. Tamam, deniyorum. Tamam, deneme iki. Deneme iki. Şu anda deneme iki deneniyor ve hayır, saddle'ı kesinlikle spam olmuyor. Evet, öyle görünüyor. Tamam, saddle olmasa da hayvanın kendisi var. Şimdi sağ taraftaki pençe bu şekilde vurma. Nasıl süzülebiliyoruz onu test edeceğim de öncesinde bu şekilde koşuyorsun. Yine sol tarafa basılı tutarak koşuyorsun. Pençeyi bir kez bastım. Bu şekilde hasar vurabiliyorsun. Basılı tuttum, yukarı kaydırdım. Aa, bu şekilde zıplıyor. Tamam. Basılı tuttum, sola kaydırdım. Sanırım sola kaydırma havadayken yapılan bir şey. Veya sola kaldırma şey olabilir. Evet, yavru dinozorlar var ya. Onları alma olabilir. Çünkü Maewing'in saddle'ının iki tarafında da selam. <laughs> Tamam, ondan uzak duralım. İki tarafında da şey var. Sepet var. Hayvanlara bakabiliyor. Maewing'in zıplama tuşuna bastım. Ve iki kez basılı tuttuğun zaman bu şekilde uçuyormuş. Tam da tahmin ettiğim gibi ve inanılmaz sürmesi. Hakikaten çok zevkli. Abi bildiğin bu şekilde sonsuza dek gidersin. Çok da sonsuza dek değil. Ama bayağı uzaklara gidilebiliyor. Baksana şuraya. Tamam, en yükseğe çıkalım şuraya. Bu hayvanın her şeyi mükemmel. Yukarı doğru yaptığın zaman zıplıyordu. Bu şekilde yapalım. Ve bu ekstradan hasar vuruyordu galiba. Deneyelim. Yukarı kaydırdım. Evet bak, hasar vurup zıplatıyor olması lazım şu an. Ne yapıyorsun? Kesinlikle tuhaf. <laughs> Bu sefer herhangi bir hile açık değil. En azından uçmak gibi. Sürmesi kesinlikle çok zevkli. Sabah kadar sürebilirim bunu. Hatta en yukarıya mı çıksak ya? Tamam, en yukarıya çıkalım. Oradan aşağı doğru süzülelim. Bence bunu herkes denemek ister. Ama fly komutu bu hayvanda işe yaramıyor. Evet, bu kötü oldu. Fly. Yok, hiçbir türlü işe... Aha. Bu şekilde işe yarıyor. Havadayken işe yarıyor ama yerdeyken işe yaramıyor. Tamam. O zaman walk diyeceğim. Walk. Teşekkürler. Şu titan yok olmadı ya. Evet, Maewing'in özellikleri bu şekildeydi. Zaten bu hayvan çok sevilen bir hayvan. Benim tarafımdan da aynı şekilde. Ark'ta en çok sevdiğim dinozor. Birincisi Shadowmane, ikincisi Maewing'tir benim için.
Bu bir ve iki asla değişmeyecek. Şimdi ise bunu park edip diğerlerini denemeye geçelim. Ama öncesinde benim Titan'ı öldürmem lazım. Sol taraftaki şey bir yok olsun, ekran boşalsın diye. Tamam, bunu buraya park ettim. Kalsınlar. İlla ki bir şey yarayacaklar. Maewing'i inceledik ve Titan'ı da öldürdüm. Titan'ı öldürmek için şunu kullandım. Bak bunu. Sonra son bitiriş darbesini de yapman gerekiyor. Ve bu şekilde pompalıyla bir kez vuruyorsun. O şekilde ölüyormuş. Yani sadece hile yeterli olmuyor. Merhaba. Tamam. Ben bunu ayarlamıştım. Hemen buna binelim. Birazcık seviye bastım bunlara da rahat edebilelim diye. Senin yürüyüşün birazcık değişik. Bizim hileler mi açık? Hayır. Hile açık değil. Zıplaman. Evet, zıplaması var. İnfazcının yürüyüşü kesinlikle değişik. Tamam, özelliklerini deneyeceğim. Aşağı doğru bir atlayalım. Nasıl olsa bu hayvan düz duvarda tırmanıyordu galiba. Şimdi basılı tuttum. Yukarı kaydırdım. Bastım. Yukarı kaydırdım. Tekrar yukarı kaydırdım. Bu şekilde ışınlanıyor. Bak sağ alttaki özelliği buymuş. Ortadaki dört tane özelliği var zaten. Basılı tuttum. Sola kaydırdım. Bu şekilde sanırım alan hasarı mı veriyor veya diğer infazcıları mı kaçırıyor? Corrupted canlıları da kaçırıyor olabilir. Ama bildiğin hayvan hayvan değil, kuyruk darbesi yapıyor. Ve yine aynı şekilde belirli bir sürede bir kullanabiliyorsun bunu. Şimdi ise iki kez bastım. Şöyle aşağı doğru yapsam. Sağa sola gidebiliyorsun. Geriye doğru bile gidebiliyor. İki kez bastım, koşturuyorsun. Zıplamasıysa bu şekilde. Düz bir duvarda deneyelim. Bakalım tırmanıyor musun? Şu an koşturuşu düzeldi gibi. Arada bu şekil oluyor, sonra düzeliyor. Allah Allah. Tamam, burada deniyoruz şimdi düz duvar. Yok abi, burada hiçbir şekilde şey yapmıyorsun. Sola doğru kaydırdım. Aha. Evet, kesinlikle çok seri vuruyor. Bu şekilde bas bakalım. İnfazcının şey yapabiliyor olması lazım. Havadayken sola kaydırdım. Hayır. Kuyruk darbesini bir tekrardan deneyeceğim herhangi bir canlının yanında. Burada bir tane Saber var. Onun yanında deneyelim. Merhaba Saber. Böyle bir seni denek olarak kullanalım. Ama bu şekilde geriye doğru itiyor. Hareket kabiliyetin yok, sınırlanmıyor. Vur bakalım. Kesinlikle çok seri vuruyor ya bu. Ve tekrardan yukarıya doğru yaptım. Tırmanmak için dayanıklılık yok diyor. Ha, bu tırmanma işine yarıyor. Sadece ışınlanma değil. O zaman tamam. Düz bir duvarda deneyelim bunu. Tırmanma yazıyorsa o işe yarıyordur. Evet, deniyorum. Yukarı kaydırdım. Bak görüyor musun? Evet, bu şekilde yapılıyormuş. Hayır ya, bu kötü oldu. Tırmanmak diyor. Şunlarda mı denesek acaba ya? Tamam, şurada kayalıklarda deneyelim. Belki iş yapar ve şu anda koşturuşu düzeldi. Şu an koşturuşu güzel. Telefonu çok dondurmuyor bu hayvan. O yönden hoşuma gitti. Karşımızda düz duvar var. Tam düz olmasa da bu şekil yukarı doğru kaydırdım. Evet bak burada iş yapıyor. Çok güzel. Yani Tayla gibi düz duvarda gidebileceksin artık. Hatta bu Tayla'dan daha kolay. Görüyor musun? Düz zemine çıktığın zamansa bu şekilde normal haline dönüyor. Zıpla bakalım. Yok, karşıya doğru zıplamıyor. Tekrar yukarı. Hayır ya, stamina yok. Şu anda ışınlanma geldi. En uzağa şuraya kadar gidebiliyorsun. Oha, yalnız bayağı uzak. Evet, evet şurası güzel.
Şu anda sanırım G C M I açık olduğu için falan element tozu istemiyor. Normalde bu tarz şeyleri element tozuyla yapar infazcı. Ama şu an bedavaya yapıyor. Veya henüz hayvan tam gelmediği de için olabilir. O zaman şimdi ise sıradaki canlımıza geçelim. Sıradaki inceleyeceğimiz canlı Dodorex. Aslında Dodorex bayağı bir zaman önce gelmişti. Yaklaşık dört veya beş gün önce vardı. Hatta bu hayvanların her biri ilk günden beri vardı ama kodları sonradan keşfedildi. Öyle söylemem daha doğru olur. Deneyelim bakalım bunu. Merhaba. Buradaki ejderha normal mi ya? Hayır, bu kesinlikle normal değil. Sanırım bunu ben elimle falan mı spamladım? Yukarı doğru kaydırdım. Oha, adam alev üflüyormuş. Alev üflüyor. Vur vur. Kaç hasar vurduğunu keşke görebilsem. Sanırım dibimizdeki canları vuramıyoruz. Tek sol tıka gitti. Statlarına bakalım bunun. Evet. Hayır, statları hiçbir şekilde açılmıyor. Videoyu durdurarak bakabilirsiniz. Sanırım altı milyon altı yüz altmış altı bin canı var. <laughs> Yanlış görmediysem. Sadece yukarıya doğru alev üflemesi var. Peki sen kendiliğinden zıplıyor musun? Hayır, zıplamıyor. Bir giga spamlayıp onda deneyelim mi? Öldürebilecek miyiz diye. Büyük ihtimalle öldürürüz. Hayvanın görünüşü bu şekilde. Dodorex. Dodorex. Dodorex sanırım sadece modla ekleniyor diye biliyordum ben ama Ark'ın kendisinde de var sanırım veya etkinlikte falan mı geliyor? Emin değilim. Yorumlardan okurum. Ama alev üfleyişi <clears throat> hoşuma gitti. Alev üfleyişi gayet güzel. Bu hayvan bana Primal Fear'ı anımsattı. Kesinlikle. O zaman şimdi Giga kodunu alıp geleyim ben. Bence karşımızda yüz elli seviyelik bir Giga olsun. Bir, bir tık daha adaletli olsun bu. <laughs> Tamam. Şimdi spamlama vakti. Bas buraya, yapıştır, paste. Açıklama kısmından verdiğim linkleri aynen bu şekilde komuta giriyorsun ve göndermeye basıyorsun. O şekil her birini spamlayabilirsin. Bazıları bunu yapamamış sanırım. Emin değilim. Veya gerçekten de olmuyor bazı cihazlarda. Alevi üfledim. Tamam. Giga'yı kesinlikle işledi. Yanıyor. Bir dakika, şöyle bir dolan bakayım. Ne diyorsun? Kanlanmadı. Çünkü seksen k canı var zaten. Sol tık. Sol tık. Biz bunu alırız. Şöyle bir şey yap. Hayvandan in. Kendin kapış. Fly dedim. Ben yan taraftan izleyeceğim. Ve buradan hedefe saldır. Saldır bakalım. Keşke canına bakabilsem ya. Çok iyi olurdu. Sen bana mı odaklandın? Karakterlerde bir şey var. Dinozorlar direkt ben yaratım yerine karakteri saldırıyor. Kesinlikle bu Dodorex çok güçlü. Çünkü yüz elli seviyelik bir Giga'yı bile öldürebildiğine göre inanılmaz bir hasar olması lazım. Canı da aynı şekilde büyük ihtimalle. Giga'yı kolay kolay hiçbir canlı bu kadar sürede öldüremez. Bizimkinin canı gitmiş mi? Bakamıyorum ki buradan. Ama gitmiş gibi duruyor. Tabii çok az, çok çok az. Şunun üzerinde de son kez deneyeceğim. İçimde kalmasın.
Teşekkürler. Hakikaten bu hayvanla Primal Fear gibi olmuş ya. Böyle misini dönelim. Sıradaki inceleyeceğimiz canlı da zaten yanımızda duruyor. Karşınızda Dodo Rex Ejderha. Tam olarak ismini bilmiyorum bunun. Bakalım ne diyorsun? Dodo Ejderhası. Tamam. Ya bu canlılar oyuna nasıl ekleniliyor acaba? Çünkü Ultimate Survivor'da herhangi bir mod sistemi yok. Yani bu yüzden Ark'ın kendisinde olan canlılar diyebilirsin bunlar hakkında. Vay, hiç bilmiyorum bu canlıları ya. Ben bile ilk defa deniyorum. Oha, bunun bakış açısı berbat kesinlikle. Yalnız kesinlikle çok büyük ve bunun boyutu, kanatları bana Game of Thrones'u anımsattı. O en büyük ejderha vardı ya, o çok güzeldi. Kesinlikle bayağı iyiydi. Senin envanterine bakabiliyor muyuz? Hayır, bakamıyorsun. beş seviye atlamış görebiliyorsun ama şu şekilde tekrar basayım. Canını göremiyorum. Bilmem kaç milyon canı var. Her birinin zaten öyle ya. Milyon canları var. Senin özelliklerini deneyelim. Aşağı doğru yaptım. Alev üflüyor bu şekilde. Alevler her zaman kısa süreli oluyor. Dodo canlarında anladığım kadarıyla. Bununla bir giga kapıştırması yaparız birazdan. Yukarı doğru kaydırdım. Oha, sen elektrik de atıyorsun. Menzili bayağı fazla bunun. Kesinlikle bayağı fazla. Yukarı doğru yap. Ve süresi de yok. Oha abi, bu ne? Menzili bayağı fazla. Yukarı doğru yap bakalım. Ee, tekrar yukarı yap. Tekrar yukarı yapınca aşağı doğru iniyor. Aşağı in diyeceğim. Aşağı doğru kaydırınca bu şekilde iniyor. Ekstradan ön tarafta kanatları da var bunun. Çok tuhaf bir canlı. Uçmam açık. Açtım kapattım. Yere inebilir misin acaba? Bu hayvanı yere nasıl indireceğiz? Şu an inmek için mücadele ediyor. <laughs> Ve hayvanın staminası da dolmuyor. Tuhaf olan. Senin üstünden insem. Şu şekilde bir in. Tekrar bin. Tamam, üstünden inelim. Sonra yere in ıslığını çalalım. Şuradan uçanı yere indirme. Evet, yere in. Teşekkürler. Bak bu indi. Islık işe yarıyor. Havalanmayacağım şu an. Giga'yı spamlayalım. Deneyelim. Çocuğum miniciksin. Neredesin? Üflüyorum, belki tutar. Tutmadı. Sanırım yok oldu. Bir yerlerden ses geliyor ama hayvanın kendisi görünmüyor. Buradaymış. İnanılmaz küçük. Bizim sol tık bile çok fazla vuruyor abi. Şuraya baksana. Acaba Dodo Rex, Dodo Ejderha gibi canlıları yapmak nereden akıllarına geldi? Çünkü ne bileyim Dilo Rex de olabilirdi. <laughs> Veya Dilo Ejderhası. Fena da olmazdı. Dilo'nun ejderhası olsaydı zaten zehir ejderhası olurdu. Evet. Şimdi ise Giga'yı spamlayalım. Giga spamlama. Hoş geldin. Aman abi dur, ben senin içinden şöyle bir çekilsem çok iyi olacak. Evet, bu kötü oldu. Dibimize drop düşüyor. Aşağı doğru indirdim. Bunu yemez ki o adam. Uçalım. İn yere. İn. Yok, yere inemiyorum. Ah, bu berbat. Şöyle yukarıya doğru yapıp elektriği ver. Elektrik büyük ihtimalle aşırı vurmuyordur. Alev çok vuruyordur. Bir de normal atak. Aa, sola doğru da atağı var bunun.
Yok artık. Bir ejderha tüm ejderhaların özelliklerine sahip. Ve sağ tarafa doğru da mı kaydırabiliyorsun? Hayır. Sadece yukarı aşağı ve sol. Sadece buz ejderhasını taklit edemiyor. Ona rağmen çok iyi. Isır. Isır. Kaç ısırıkta öleceksin merak ediyorum. Gigaların vahşiyesi çok güçlü ya, baksana. Başa çıkamıyoruz bile. Tamam, senden ineyim. Sonra hedefe saldır yapayım. Bunlar kapışsın. Biz de izleyelim. Şunu ısırıyor musun sen? Hayır, ısırmıyor. Hedefe saldır. Islıkları hayvan algılamıyor. Böyle bir sorunu var. Ee, hedefe saldır. Yani bir yandan vuruyor. Evet evet kesinlikle vuruyor. Ama diğer skill'lerini kullanmıyor. O zaman biz binelim. Bin bakalım. Binmeye çalışıyorum. Hayvanlar kesinlikle bug'lı. Bin. Bin. Bin işte. Buna binemiyorum. Yok abi, buna binilmiyor. Tamam, şöyle bir şey yap. Ee, pasif ve yere in diyeceğim. Uçanı yere indir. Tamam. Bak bu şekilde oldu. Böyle binebiliyorsun. İlla pençeye basmaya gerek yokmuş. Bu şekilde de hayvana vurabiliyor musun? Yani ekranın sağ tarafına basınca herhangi bir yere o şekilde vuruyormuş. Yalnız bizim stamina çöp oldu, bitti. Birazcık duralım, nasıl olsa o bize vuramıyor. Dodo ejderhanın yanı sıra bence Dodorex çok daha güçlü. Çünkü daha kısa sürede öldürebilmiştik yüz elli seviyelik bir tane Giga'yı. Ben bayağı uzun sürüyor. Gerçi bu ejderhanın çok fazla skill'i olduğu için hasar dağılımı yapılmış olabilir. Dodorex'in sadece iki tane şey var. Evet, öldürdük. Teşekkürler. Hadi havalanıp gidelim buradan. Abi şu adamın büyüklüğüne baksana bir dakika. Yörünge kamerası. En fazla kamera bu kadar şey oluyor. Böyle bakabiliyorsun. Tamam, kamerayı düzeltelim hemen. Diğer inceleyeceğimiz canlıya henüz karar vermedim. Ama zaten çok da fazla bir şey kalmadı. Bir alfa ejderhalar kaldı. Ice kaldı. Evet, bunu aslında denemek isterim. Ve bunlardan kaldı. Bunlar Genesis canlısıydı. Bunları deneyebiliriz ya. on üç seviyesin. Ben bunların özelliklerini de hiç bilmiyorum. Genesis oynadım ama bunları denemedim. Bildiğimiz normal ejderha. Normallerine göre daha hızlı gibi görünüyor. Robot ejderha, yani tek ejderha diyebilirsin bunun için. Kanatları ayrı güzel. Bayağı teknolojik. Sanırım normal ejderhalara göre daha az hasar yiyor olabilir mi? Veya daha fazla yiyor da olabilir. Çünkü tek hayvanlarda böyle bir olay vardı yanlış hatırlamıyorsam. Bunun da üç tane özelliği varmış. Tamam. İlkinin bir deneyeyim diyeceğim de yok, olmadı. Sol taraftan yukarıya doğru kaydırdım, belki herhangi bir özelliği vardır diye ama yokmuş. Basılı tuttum. Yukarı kaydırdım. Yukarı kaydırdım. O neyle? Oha, bu bildiğin alan etkili atıyor ve durmuyor. Durdurmak için tekrardan yukarıya kaydırmak zorundasın. Bu çok güzelmiş. Sanırım bu olaya pülverize deniliyordu. İtfaiyede de aynı şekilde vardı. Böyle etrafa saçanı attığın zaman huni gibi veya şemsiye de diyebilirsin. Pülverize deniliyor ona. Yerdeyken kullanabiliyor muyum? Pülverize hasar. Ya öldün mü sen ya?
Alanı bayağı geniş bunun. Baksana şuraya. Oha, hakikaten bayağı geniş. Sanırım öldü. Evet, ölmüş. <laughs> Tamam, yiyelim. Teşekkürler. Havadaki canlıları da iş yapıyordur. Denemek için şöyle bir şey yaptım. Kesinlikle bayağı alan etkili. Abi şuraya bak. Abi Genesis canlılarının bu kadar güçlü olduğunu bilmiyordum. Özellikleri çok güzel. Ama normal hasarımız tabii ki düşük. Zaten hayvanın seviyesi de çok yüksek değil. Stamina'yı dolduralım. Peki hayvanın statları nedir? Ona bir bakalım. üç bin üç yüz sağlık, doksan altı seviyesin. Yani doksan altı seviye için normal. Sol tarafta Homo Deus skinleri eklenmiş. Onları deneriz birazdan da. <laughs> Hazır gelmişken. Şimdi basılı tuttum, sola doğru kaydırdım. O şekilde normal ejderha gibi aslında bakarsan. Tamam, bir tanesinin üzerinde deneyelim bu olayı. Ama bu ejderhayı kesinlikle çok sevdim. İttirdim. Normal ya. Basılı tuttum, aşağı çektim. Sanırım bunu havadayken kullanabiliyorsun değil mi? Basılı tuttum, aşağı çektim. Evet, ayağına canlı almak için kullanabiliyorsun. Tam söyleyecektim, aklımdan geçti. Basılı tuttum. Bak görüyor musun? Bu şekilde ayağını alıp götürebiliyorsun. Ama maksimum hangi canlıyı alabilirsin? Sanırım Rex'e kadar alabilirsin. Giga'yı kesinlikle alamazsın diye düşünüyorum. Deneme bile gerek yok. Ya Forest Titan bile alamadıysa başka bir canlı alamaz onu. Ki Rhinonaut'a da alamıyor yanlış hatırlamıyorsam. Şurada Morellotops var. Onun üzerine deneyebiliriz. Geliyorum. Hemen şuradan bir kargoyu aldım, götürüyorum. Evet, bu şekilde ayağını alabiliyorsun. Peki vurabiliyor muyuz? Hayır. Standart ejderha özelliği bu. Ama şu özellik kesinlikle muazzammış. Abi baksana şuna. Muazzam bir şey. Sesi de ekstradan güzel. Oha, nasıl fırlattı? Yok artık. Tamam, dur bakalım. Tekrardan deneyeceğim özelliği. Stamina dolsun. Bence denemeye değer. Farklı bir özelliği varmış gibi de duruyor. Sanırım o bildiğin elektrik atıyor ya. Elektrik atarak hem çarpıyor, yani hareket etmelerini engelliyor, hem de hasar vuruyor gibi görünüyor. Ve bir özellik olarak da fırlatıyor olabilir. Ne diyorsun? Şöyle bir şey yaptım. Evet bak, kesinlikle çarpılıyor. Geliyorum sana da. Hop, bu da çarpılıyor. Hem çarpıyor hem hasar vuruyor. Ama fırlatma olayı sanırım denk geldi ya. Yani öyle bir özellik yok galiba. Kapatma sesi de çok güzel. Bak şimdi kapatma sesini göstereceğim. Duydun mu? Muazzam. Yani teknolojik bir şeye bindiğini hissediyorsun. Homo Deus skinlerimi giydim. Bir sonraki hayvanı denemeden önce bir skinlerimize bakalım. Skin bu şekildeymiş. Ekstra özelliği var mıydı bu skinin? Sanırım yoktu. Evet, kesinlikle yoktu. Sanırım elimize pençe gibi bir şey veriyordu da onu bu boss kesince vermiyor olabilir. Sıradaki canlımız bu olsun. Zaten Alfa Ejderha sonraki bölümde deneyeceğim. Griffin de aynı şekilde. Ve daha da başka hayvanlar bulacağım. Mobilde nasıl kullanılıyor diye kontrollerini de tanıtmış oluyorum ayrıca size. Zorluk çekmezsiniz haritalar gelince. Zaten bildiğimiz standart ejderha. Şimdi basılı tuttum, yukarı kaydırdım. Bu şekilde buz üflüyorsun. Buz nefesi. Aslında Dodorex'in buz nefesi üflemesini de isterdim. Sonuçta her türlü özelliği eklemişler. Bir tek o eksik. Yukarı doğru kaydırdım. Ne diyorsun? Sanırım çölde etkilenmiyor. <laughs> Evet baksana, etki etmiyor ona. Atıyorum. Yok abi, hiçbir şekilde etki etmiyor.
Bu da zaten standart özellik. Ve aşağı doğru kaydırma özelliği var. Ayağından tutabiliyorsun. Seni bir kez tutmayı deneyeceğim. Öylesine geldim. Tutmaya çalıştım. Evet, bu şekilde tutabiliyor musun? Vurabiliyor musun? Evet, havadayken vurabiliyorsun. Şöyle yap. Onu da vuramadım. Ve o bana vurdu az önce. Evet, öyle bir şey. O zaman bir de kısaca şu alfaları deneyelim. Sonraki bölüme kalmasın. İki tane alfamız var. Biri diğerinin yedeği. Yani biri ölürse diğerini kullanırım dedim. Tekrardan spamlamak zorunda kalmak istemedim. Bu on üç seviyelik, tamam. Yani statları ben buna basmışım full. Yüksel bakalım. Bildiğimiz alfa ejderi. Yukarı doğru kaydır. Bunun hasarı yüksek olabilir ya. Bunu da Giga ile savaştırsam mı acaba? Bence bu işi yapalım. Bunu çağırdım. Ne diyorsun? Yak abi. Sola doğru kaydırdım. Aha. Kaydır sola doğru. Bu özelliği bilmiyorum. Ne bu? Kükreme galiba bu. Öyle bir şey. Full alevi bas. Büyük ihtimalle bizimki ayağına da alabiliyor. Evet, bu şekilde ayağına alabiliyor. Ama onu alamadık. Full alevi üfleyelim ya. Normal hasar da vurayım. Senin statların ne durumda? Statlarını görebiliyoruz. otuz üç bin canı var. dört yüz elli yedi hasarı var. Bence biz onu kolay kolay öldüremeyiz ya. Öyle gibime geliyor. Böyle alev üfle bakayım. Tekrardan. Yok abi, bunu öldürmesi kesinlikle zor olur. Dodo ejderhasıyla bile zar zor öldürdük bu seviyedeki bir gigayı. Bu yüzden şöyle yavaştan bir topuklayalım. Evden uzaklaştırayım onu ki bana sorun çıkartmasın. Alfa ejderha bayağı hızlı uçuyor. Ejderhamızı buraya park edelim. Zaten çoğu canlıyı inceledik. Çok çok az kaldı ki video dışı araştırma da yapmam lazım başka hangi canlılar var diye. Griffin'i sonraki bölümde test edeceğim. Hatta ona <laughs> özel bir bölüm yapacağım diyebilirim. Görünüşü bile muazzam abi, şuna bak. Çok güzel görünüyor. Ama sürpriz olarak Maewing'i inceledik. Maewing kesinlikle e, bence Griffin'den daha iyi. Evet. Karar vermesi aslında çok zor ama Maewing benim için her zaman ikinci sıradadır. Çok güzel bir canlı. O zaman bu bölümü burada yavaştan bitirelim. Bugünlük de bu kadar diyelim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.